Arkadaşlar merhabalar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Yapay zeka Spor Toto analizleri karşınızda, tek tek analizlerimizi göreceğiz. Biliyorsunuz dört kolondan oluşuyor ve tamamen bilgisayarla yapılmış e, analiz, oran, bu algoritmaların birleşimiyle sonuç çıkarılmış bir dosyadır arkadaşlar. E, dediğim gibi daha önceki videolarımızda da bahsetmiştim. on beşi üç dakikayla kaçırdığımız videoda da bahsetmiştim. on beş gelirse yapay zeka bildi. üç gelirse yapay zeka bildi. on gelirse yapay zeka bildi arkadaşlar. Ben herhangi bir müdahalede bulunmuyorum. Otomatik hesaplatıyorum. Kaldı ki çok zor, çok uğraşıyorum. Artı bir de çok yakın tarihe kadar e, yapmam gerekiyor. Çünkü mesela üç gün dört gün öncesinden yapamıyorum. Sonuçları yanlış gösteriyor arkadaşlar. O yüzden çok fazla emek harcıyorum. Ee, şimdi tek tek analizlere geçeceğiz. Ama analizlere geçmeden önce bu kadar emek, bu kadar uğraşın karşılığında arkadaşlar lütfen herkesten, izleyen herkesten bir beğen butonuna basmasını rica ediyorum. Tek isteğim bu arkadaşlar. Daha fazla kişiye hitap edelim. Daha fazla kişiye ulaşalım. Ailemiz daha kalabalık olsun. Sizler de bu yönde bana destek olabilirsiniz. Tek yapmanızı istediğim, sizden ricam beğen butonuna basmanız, abone değilseniz abone olup bildirimleri açmanız ki paylaştığımız videolardan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi yine dört kolon şeklinde yaptık. Ee, birinci kolon, ikinci kolon, üçüncü kolon, dördüncü kolon şeklinde arkadaşlar. Bunların hepsini şimdi göstereceğim. Sonunda kolonların tutarlarını da söyleyeceğim. Ee, dediğim gibi bütçesi olanlar değerlendirebilir. İsterseniz iki kolon oynayın, isterseniz dördünü oynayın, isterseniz dört kolonu şöyle bir bakıp ona göre içlerinden seçerek oynayın. Tercih tamamen size kalmış. Şimdi hemen ilk maçımıza geçiyorum arkadaşlar. İlk maçımızın yapay zeka Spor Toto dosyasının bize verdiği sonuçları görelim. Birinci maçımız Lüksemburg Türkiye arkadaşlar. on bir Haziran'da saat yirmi bir kırk beşte başlayacak. Ee, kolon bir maç sonu iki, kolon iki sıfır iki çifte şans, kolon üç maç sonu iki, kolon dört maç sonu iki şeklinde sunmuş. İkinci maçımızla devam edelim.
Ukrayna-Ermenistan mücadelesi yine on birinde saat on altıda başlayacak. Kolon bir maç sonu bir, kolon iki maç sonu bir, kolon üç maç sonu bir ve kolon dört maç sonu bir şeklinde. Yani arkadaşlar bu algoritmanın dört farklı tahmin, e, robotu da Ukrayna'ya güvenmiş. Hepsi maç sonu bir olur demiş. E, bunlarda bir şeyinizi dikkat etmek istiyorum. E, iddaada da değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bakın yani yapay zekada, tabii ki yapay zekada yanılabilir. Yani sonuçta şans işi, maçın içinde olmadık bir şey olur. Sarı çıkar, bir sarı daha çıkar, kırmızı olur, penaltı olur. Ne bileyim en iyi adam sakatlanır falan filan. Yani ona yapacak bir şey yok. Fakat oran ve analiz olarak, istatistik analizi olarak, artı oran olarak çok güvenli bir maç gibi gözüküyor. Yapay zekaya göre arkadaşlar. Belirtiyorum, yapay zekaya göre iddaada da değerlendirebilirsiniz bu maçları. Üçüncü maçımız Macaristan-Almanya. Yine on bir Haziran'da yirmi bir kırk beşte başlayacak mücadele. Kolon bir maç sonu iki, kolon iki maç sonu iki, kolon üç maç sonu iki ve kolon dört sıfır iki çifte şans şeklinde arkadaşlar. Macaristan-Almanya mücadelesi. Dördüncü maçımıza geçiyorum. Romanya Finlandiya. Kolon bir bir sıfır çifte şans, kolon iki bir iki çifte şans, kolon üç sıfır iki çifte şans ve kolon dört sıfır iki çifte şans şeklinde yorumlamış arkadaşlar. Burada hemen attığınız mesajlara bir cevap vereyim arkadaşlar. Tam bu maç. Şimdi diyorsunuz ki hocam ya ben hangisini oynayayım burada? bir sıfır var, bir iki var, sıfır iki var. Yani burada arkadaşlar ee, bir maç dört farklı şekilde yorumlanıyor. Yani dört farklı olasılık şeklinde olması muhtemelen. Mesela bir x diyor, bir iki diyor, sıfır iki diyor. Yani zaten hepsinin tek bir sonuç vermiş olsa tek bir kolon yapardım. Burada yapmanız gereken ya bütün kolonların hepsini oynayacaksınız aynı şekil ya da burada mesela baktınız ee, ne diyor? Mesela üç tanesinde iki var. Direkt ikiyi yazın arkadaşlar. üç tanesinde de sıfır var. Yani sıfır iki olma ihtimali daha yüksek gibi gözüküyor. Yine aslında bir kendi içinde analiz yapmış gibi oluyorsunuz. Bilmem anlatabildim mi? Ya da seçip oynayın. Beşinci maçımıza geldik. İngiltere, İtalya. Kolon bir, bir sıfır çifte. Kolon iki, bir sıfır çifte. Kolon üç, bir sıfır çifte. Kolon dört, bir iki çifte şeklinde arkadaşlar. Burada da İngiltere ve beraberliğe yüksek oranda güvenilmiş. Altıncı maçımızla devam edelim. Kuzey Makedonya, Cebeli Tarık. Kolon bir maç sonu bir, kolon iki maç sonu bir, kolon üç maç sonu bir ve kolon dört maç sonu bir arkadaşlar.
Bu da güveni yüksek bir mücadele yapay zekaya göre. yedinci maçımıza geçiyoruz. Arkadaşlar lütfen bu emeğimizin karşılığı haftaya, bir sonraki hafta, ondan sonraki hafta Toto oldukça yapay zeka programlarını paylaşabilmemiz için lütfen videolarımızı beğenin, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, yedinci maçımız Gürcistan, Bulgaristan. Saat yedide başlayacak. on ikisinde arkadaşlar bu maç. Kolon bir, bir sıfır çifte, kolon iki, bir sıfır çifte, kolon üç, bir sıfır çifte ve kolon dört, bir iki çifte şeklinde arkadaşlar Gürcistan, Bulgaristan mücadelesi için. sekizinci maçımızla devam edelim. Norveç, İsveç mücadelesi. Kolon bir kapatmış arkadaşlar. Görüyorsunuz bunu, kolon bir kapatmış. bir sıfır iki şeklinde. Ee, zaten ne diyorduk? Asıl yani ilk tercih, en yüksek tercih, yüzdeli tercihimiz bizim kolon bir diyorduk. Ha tabii bu e, kolon bir yanılıp kolon iki daha fazla tutturabilir, o ayrı. Ama kolon bir asıl ana tercihleri çıkarıp kolon iki, kolon üç, kolon dört e, onun yan tercihlerini çıkarıyor arkadaşlar. Bunu her videoda anlattım. Norveç-İsveç maçı için kolon bir bir sıfır iki kapatmış. Kolon iki bir iki çifte, kolon üç bir sıfır çifte, kolon dört bir sıfır çifte şeklinde arkadaşlar. Yani Norveç-İsveç maçı sıkıntılı bir maç. Öyle söyleyebilirim bu tabloya göre. dokuzuncu maçımız Malta San Marino. Kolon bir maç sonu bir, kolon iki maç sonu bir, kolon üç maç sonu bir ve kolon dört maç sonu bir. Burada yapay zekada Malta'ya gayet yüksek bir yüzdeyle güvenmiş arkadaşlar. Fakat bu bahis olaylarının döndüğü ülkedir Malta. Bunu da göz ardı etmeyin derim arkadaşlar. Hemen onuncu maçımızda devam edelim. Slovenya, Sırbistan. Kolon bir sıfır iki çifte. Kolon iki sıfır iki çifte. Kolon üç sıfır iki çifte. Kolon dört sıfır iki çifte. Yine yapay zekanın e, Sırbistan'ın kaybetmeyeceği, sıfır iki çifte biteceği şeklinde yüksek güven duyduğu maçlardan bir tanesi bu da dört aynı seçenek ile. on birinci maçımıza geçelim. Yunanistan Kosova mücadelesi. Kolon bir maç sonu bir, kolon iki maç sonu bir, kolon üç maç sonu bir ve kolon dört o da maç sonu bir arkadaşlar. Yine Yunanistan Kosova mücadelesinde de Yunanistan'ın kazanacağına yapay zeka yüksek yüzdeyle hesaplama yapmış. Bunları söylüyorum, iddaada değerlendirebilirsiniz diye. Ee, geldik on ikinci mücadeleye. İspanya Çekya. Kolon bir bir sıfır çifte. Kolon iki maç sonu bir. Kolon üç maç sonu bir. Kolon dört maç sonu bir ve beraberlik arkadaşlar. Yani bir sıfır çifte şeklinde.
on üçüncü maçımız İsviçre Portekiz. Kolon bir sıfır iki çifte, kolon iki sıfır iki çifte, kolon üç sıfır iki çifte ve yine kolon dört sıfır iki çifte şeklinde. Yine yapay zekanın güvenle hesaplamış olduğu sıfır iki Portekiz tarafına arkadaşlar güven duyduğu müsabakalardan bir tanesi. Tabii bu tamamen hesaplama arkadaşlar. Yani ben bu maçı asla bir olmayacak demiyorum. Bakarsınız İsviçre yener ayrı ama, e, oranlar, analizler, istatistiksel veriler hepsi sıfır ikiyi göstermiş burada dört seçenekte de. on dördüncü maçımız Corinthians Juventus maçı. Kolon bir maç sonu bir, kolon iki bir sıfır çifte, kolon üç bir sıfır çifte ve kolon dört maç sonu bir şeklinde arkadaşlar. Yapay zekanın tahminleri. on beşinci ve son maçımız Atletico Mineiro Santos mücadelesi. Kolon bir bir sıfır çifte, kolon iki maç sonu bir, kolon üç bir sıfır çifte, kolon dört bir sıfır çifte şeklinde arkadaşlar. Ee, şimdi on beş tane maçın dörder kolondan olasılıklarıyla birlikte oran artı, e, istatistiksel verilerini hesaplayıp sonuçları sizlerle paylaştık arkadaşlar. Belirtmek istediğim, şans oyunu olduğunu unutmuyoruz. Yapay zeka değil, uzay teknolojisi olsa adam o golü orada atamadıktan sonra yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bunu aklımızdan çıkarmıyoruz. Onun dışında birinci kolonumuzun tutarı sadece kolon birdeki maçları oynarsak yüz doksan iki T L arkadaşlar. İkinci kolonumuz yüz yirmi sekiz T L, üçüncü kolonumuz yüz yirmi sekiz T L ve yine dördüncü kolonumuzda yüz yirmi sekiz T L ediyor arkadaşlar. İster hepsini oynayın, ister içlerinden seçin, isterseniz siz ekleyin, buradan birkaç maçı seçin. Tercih tamamen size kalmış. Ben bilgisayarla hesaplamaları yaptırttım arkadaşlar. Yine söylüyorum, benim, e, müdahalemin dışında çıkan sonuçlar bunlar. Ben zaten iki gün önce kendi nacizane fikrimin olduğu Spor Toto videosunu çektim. Biliyorsanız onu da izleyebilirsiniz. Dediğim gibi, e, bu yapay zeka videolarının devamı için abone olursanız, beğenirseniz, özellikle beğeni arkadaşlar, beğeni olursa bu yapay zekaların devamı tabii ki gelecek ve, e, bizlere destek için bol bol yorum arkadaşlar. E, fikirlerinizi yazabilirsiniz, maçlarla ilgili düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Mesela buradaki maçın bir tanesi bir diyordur, siz bu maç iki olur diyebilirsiniz. Herkes yorumlarınızdan faydalanabilir arkadaşlar. Siz de yorum yazan arkadaşım da bir başka arkadaşımın yorumundan faydalanabilir. Bunu da belirtmiş olayım. Ee, evet, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize güzel hafta sonları diliyorum. Bol şanslar arkadaşlar. Umuyorum ki Toto'da istediğimizi alırız bu hafta. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.